Yukarıdan aşağıya rakamları oku.
4, 7, 9, 2, 5, 8, 3, 6, 11, 5, 8, 4.
Mavi yuvarlak içinde olan rakamların bir büyüğü, mavi yuvarlak olmayanlar da aynı şekilde devam edecek.
4, 8, 9, 3, 5, 9, 4, 6, 12, 5, 8, 5.
Şimdi mavi yuvarlak içinde olmayan rakamların bir küçüğü, mavi yuvarlak içinde olan rakamlarsa aynı şekilde okunacak.
Tamam.
Tamam, hadi bakalım Tamam, başlıyoruz.
Hadi başlıyoruz. 3, 7, 8, 2, 4, 8, 3, 5, 11, 4, 7, 4.
<laughs> Harikasın.